Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Ali Yayla, İnternet Ağı ve Teknoloji Programı'nda 2. sınıf öğrencisiyim. Sinop Üniversitesi Ayancık Meslek Yüksekokulu İnternet Ağı ve Teknoloji Programı'nda 2. sınıf okuyorum. Bugün size PHP programında basit kodları örnekleyerek anlatacağım. İlk olarak if, else, else if kodlarından bahsedeceğim. If bize eğer anlamına gelir. Şöyle bir yolda olduğunuzu düşünün ve yol bir yerden sonra ikiye ayrılıyordur. A yolu veya B yolu. İşte bu bizim burada PHP'de bu yolları ayıran şey if'tir. Burada da size iki sayı verdim işte. Sayı 1 ve sayı 2. Sayı 1 büyüktür sayı 2'den demişim if. Echo komutu burada işte ekranda gösterilen bize komut. Echo komutu sayı 1 büyük. Else ise şöyle. En başta dediğim gibi A yolum var, B yolum var. İşte bu iki yolda olmazsa ne olur? O da bizim else komutumuz olacak. Else işte if komutu yerine gelmezse else komutu ne yapmalı? İşte burada da şöyle else if demişiz. Sayı 1 ve sayı 2 birbirine eşittir. Eğer iki komut da birbirine uymuyorsa, yani küçük veya büyük değilse eşittir. Başka bir şey yok. Burada da echo diyerek iki sayı birbirine eşittir demiş. Hemen şöyle tarayıcımda göstereyim localhost diyerek localhost while değil, ondan sonra if else artık PHP Sublime Text'te dosyamızı nasıl kaydettiysek öyle açıyoruz. Burada if else demişim. Evet, if else şöyle hepsini yazmasam çıkmıyor. Localhost diyeyim şöyle. If else diyorum nokta PHP. Çok pardon. Evet. <laughs> Kaydetme. Ctrl S yapmadığım için böyle oldu. İki sayı eşittir dedi. Sayı birime yükselttiğim zaman, bunu da tekrar şöyle kaydettiğim zaman 15 büyük gördüğünüz üzere. Bu sayı o ikinci sayımdan büyük. İkinci örneğime geçelim. Şöyle if else'nin ikinci örneği. Burada sayılarımızı tek ve çift olarak açıkladım. Şöyle ki 10 sayısını vermişim if komutu. Demişim ki 2'ye böl eşit 0 çıkıyorsa sayı çift. Else eğer çıkmıyorsa sayı tek. Şöyle deneyelim hemen, ona da bakalım. Burada ikinci yerde localhost diyoruz yine. If else bu sefer 2.
Bakıyoruz, sayımız çift. Evet, 10 bir çift sayıdır. If else için söyleyeceklerim bu kadar. Anlaşılmayacak bir şey yok. Burada switch komutu. Aslında switch ile if else'nin pek birbirlerinden farkı yok da hani if ile aynı komutları, if ile aynı işlevi görüyor ama daha düzenli bir şekilde. Mesela switch komutundan break diyerek çıkabiliyoruz mesela. Örnek üzerinden açıklamak isterim size şöyle. Hemen local host diyeyim. Switch 1 bu. 1.php. Evet, sonucumu 70 verdi. Bu bir, evet, hesap makinesi. Bu bir hesap makinesi komutu. Şöyle sayı 1 ile sayı 2'yi çarptı. Şöyle ki switch 1 demişim. Case yani yapması gerek komut satırım. Buradaki komut işlemim case. Topla. Sonuç 1 ve sonuç 2. I. Case aynı şekilde çıkarma. Sonuç 1 ve sonuç 2. Komuttan çıkmış. Burada yine çarpma. Aynı şekilde default. Şey yapmışım burada, sonuç 1 eşittir i bölü 2, işte bölme işlemi. Aynı şekilde şurada işlemi belirtiyorum. Burada yapması gerekeni. Burada ise switch yani if else kullanmadan daha düzgün bir şekilde, tek şekilde, daha temiz bir şekilde switch diyerek böyle yapıyoruz. Aynı şekilde en son aşağı break yazdığımızda da yeni bir komuta elde edebiliyoruz. Şurada mesela sayıları değiştirebilirim. Şöyle 9. 9 çarpı 7 desin. Ya da 3 desin. Hiç yormayalım. <laughs> Artı yapayım, bunu da toplasın. Kaydedelim. Nerede? Buradayız. 10. Evet. Yani switch'teki mantıkta bu dediğim gibi if else ile aynı. Şöyle ikinci örneğimize gelelim. Burada da meyveler. Şöyle meyve belirledim. Mesela kiraz dedim yaz meyvesi, mandalina dedim kış meyvesi, erik dedim bahar meyvesi, şeftali dedim yaz meyvesi. Bunun dışında da default. Yani burada belirlediklerim dışında, yani switch'te herhangi bir mevsim meyvesi. Mesela burada çilek yok. Mesela çilek yazsam bana diyecek ki herhangi bir mevsim meyvesi. Burada erik demişim. Bir bakalım örnek şeyde, çalışan yerde. Şöyle hemen localhost. Localhost diyelim. Switch 2.
Nokta PHP. Bahar meyvesi. Erik nerede? Bahar meyvesi. Hadi buraya çilek yazalım. Kaydettim. Bakalım ne diyecek bana. Herhangi bir mevsimin meyvesi. Yani switch'te if else gibidir ama daha düzenli ve daha temizdir. Şimdi while yani döngüye girelim. Kısa while kısaca bir döngüdür. Hani herhangi bir döngünün içine, yani burada demişim ki mesela sayı 1 ondan küçük olana kadar, mesela ondan küçük veya ona eşit olana kadar ekrana yazdır. Bu sayıyı arttırabilir. Mesela 100'den küçük olana kadar da yazdırabilir. While bir döngüdür. Döngü işlemi yapacağımız zaman while komutunu kullanırız. Şöyle hemen örnekte de göstermek istiyorum. Yani çünkü hani çalışan ekranda görmek her zaman için anlamayı biraz daha kolaylaştırır. Programın ne işe yaradığını biraz daha fikir sahibi olmamızı sağlar. Sayı 1, sayı 2, sayı 3, sayı 3 teker teker yazdı. Gördüğünüz üzere. Bunu dediğim gibi 100'e kadar da yapabilirim. Böyle ikinci örneğime gelelim. Burada da 60'a kadar olan sayıları toplayacak. Bize sayıları toplayacak. Bakalım toplayacak mı? Bakalım, belki de toplamayacak. <laughs> Bazen çok oluyor. Bir hata veriyor, videonun ortasında durdurmak zorunda kalıyoruz. Kullandığım programda videoda montaj yapamadığım için baştan tekrar çekebiliyorum bazen. <laughs> Bugün hataya yer yok. While.php hata vermiş. Evet, yazdı, 60'a kadar sayıları yazdı. Şöyle biraz da geniş ekranda yazdı. Büyütüyorum şöyle. 1830. Yani böyle üniversite sınavına girenler varsa aranızda bilir, hani işte der şu sayıdan şu sayı arasındaki bütün her şeyi toplayın. Bu programla toplayabiliyoruz. Ama işte şeyde kullanamıyoruz. Neyse, konumuza dönelim. While umarım anlamışsınızdır. While basit döngü, döngü anlamına gelir. Hani bir şeyde süreklilik istediğimiz zaman while komutunu kullanırız. Bir de bunun do while hali var. Do while halinde bir sonraki videoda anlatacağım. Görüşmek üzere.